Çekmesene.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Reis falan bizi kurtarmaz oğlum. Bu sefer durum vahim.
Bir dur lan. Çakacağım ağzına şimdi bir tane ha. Cinler Azrail falan. Çek şunu.
Ya kavganın yeri mi be? Kesin şunu, sen de kapat şunu, yeter.
İşte bak görüyor musun? Başına gelene kadar her şey hurafe.
Ben Akın Terzioğlu. Eğer bu videoyu izliyorsanız bu benim son görüşünüz olabilir. Eğer biz ölürsek...
Korkuyorum ben ya.
Akın ne yapıyorsun? Çık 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 dışarı. Çekim yok. Ses kaydı da yok.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Akep. Nusaybin ahalisindeyim. Küçük yaşımdan beri İstanbul'da yaşıyorum. Cavit Hoca'nın hatırı için sizlere yardım etmek için geldim. Cin mevzusu gayba ait bir mesele olduğu için aslında uzak durmanız gerekiyordu. Ama bir şekilde bu işe bulaşmışsınız. Üç büyük karanlık vardır. Bir. Doğumdan önceki karanlık. İki. Ölümden sonraki karanlık. Peki üçüncü karanlığı bilen var mı?
Uyku.
Evet, uyku. Uyku yarı ölüm demektir. Ve en büyük karanlıktır. Cinler bu boyutta yaşarlar. Azrail yokuşuna geçip cinlerle iletişim kurmanın yolu, aynı anda hem uyuyarak hem de uyanık kalarak mümkündür. Az sonra Azrail yokuşuna geçeceğim ve suçunuzun ne olduğunu öğrenmeye çalışacağım.
Bismillah.
Kum feyekun.
Ya eyyühel cin! Ben Nusaybin ahalisinden Akep bin Neccar.
Bana kendini göster. Hangi kabiledensin? Ey cin! Bu fanilerden ne istiyorsun? Neden onlara musallat oldun? Bu faniler sana ne yaptı?
Ah! Yılan! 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 Yılana ne yaptınız?
Yılan mı?
Yılan.
Yakaladım. <laughs> Bu yöntem işe yarıyor dedim değil mi? Aç torbayı aç. Dikkat et lan. Korkma lan. <laughs> Bunda bizim pili korkutacağız oğlum.
Bazı cin kabileleri bizim boyutumuzda bir hayvan suretiyle görünürler. Kedi, yılan, akrep gibi.
Yani o yılan bir cin miydi?
Hı hı. İnsanlara farklı göründüklerini bilirler. Fakat hangi hayvana suretiyle göründüklerini bilmezler. Size musallat olan cinin bildiği tek bir şey var. O da sizin onun çocuğunu öldürmek istemeniz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani onlar cin boyutunda, bu mekanda, kendi suretleriyle, kayalıklarda ise bize bir yılan olarak mı görünüyorlar?
Hı hı. Evet.
Zeynep yılanı denize fırlatırken poşetin ağzını sıkıca bağlamıştı. Yılanlar havasız ve yiyeceksiz bir ay kadar yaşayabilirler.
Daha on gün bile olmadı. Belki de yaşıyordur ha.
Akrep nerede?
Boş verin şimdi Akep'i. Acele edin, bir an önce o yılanı kurtarın.
Hadi abi.
Hadi.
Hadi abi.
Hadi. Ne tarafa Zeynep? Koş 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 koş. Aç abi, aç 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 aç. Canlı mı hadi? Aç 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 hadi.
Allah'ım ne olur yaşasın, ne olur.
Yaşıyor yaşıyor. Çıkıyor işte, gidiyor.
Hocam sen diyorsun ki gençler yılanı kurtardığı için önceleri bu olaydan yırttılar. E peki o zaman...
Yırttılar demedim. Dinle bir, dinle.
Dinliyorum.
Bak şimdi bu seksen üçte kaybolan Kuytuk köylüsü Muzaffer var ya, o şu anda nerede biliyor musun?
Nereden bileyim hocam, ben o konuyu ne zaman açsam sen bir celal ediyorsun.
Ha bak şimdi bak o zaman dur dinle. Muzaffer o cin kabilesinden bir yılanı öldürdüğü için cinler onu da kaçırıp şeytan kefenine sarmışlar. Bu aynen doğrudur.
otuz yıldır cinler aleminde hapis mi yani?
Aynen öyledir. Bak bir de orada yaşanmazsın. Orası şeytanın mekanıdır. Cehennem azabı gibidir orası.
Hocam Muzaffer'i anladık. Allah ona yardım etsin de. Benim mevzum bu beş gence ne oldu?
Dinlemeye cesaretin var mı gazeteci?
Anlat hocam.
Biraz eğlenelim artık ya. Oğlum ben Iron Maiden dinleyen adam bozar beni abi. Gel gel gel. Saçmalama. Hayda. Bak fena bozarım. Iron Maiden'a bak. Gel gel. Hadi kalk.
Ne oldu?
Zeynep yok.
Yanındaydı biraz önce.
Yok.
Kızım öldü.
Jale, şu Yusuf Hoca'yı bir ara ya.
Hı.
Bak bakalım ne yapmış.
Abi daha yeni aradım. Telefonu çekmiyor belli ki.
E ne yapacağız abi? Burada bir saat bekleyeceğiz mi böyle?
Lan oğlum sen ciddi ciddi kamerayla çekim mi yapacaksın?
Ha.
Ya çekim yaptığın için başımıza bir şey gelirse?
Lan ayı, koskoca hoca izin verdi. Sana ne oluyor?
Ya cinler alemi hakkında belgesel mi yapacaksın? Ne işine yarayacak diyorum.
Oğlum, Zeynep bir aydır kayıp mı? Kayıp. Polis bizi sorguya aldı mı? Aldı.
Ee, ne alaka?
Oğlum Zeynep ortalarda yok. Ya başına kötü bir şey geldiyse?
Lan oğlum ağzınızı ayrı açın lan!
Yavrucuğum bak. Gittik polise teker teker başımızdan geçen olayları anlattık. Ama olaylarla ilgili bir tane bile delilimiz yok değil mi?
Evet yok.
Ha işte bu kamera o işe yarayacak, anladın mı? Jeton düştü mü?
Bırak abi, doğru söylüyor çocuk ya. Bırak, bu saatten sonra başımıza ne gelecek ya? Bırak çeksin.
Çeksin abi.
İyi, ne yaparsan yap.
Jale, bırak şu adamı. Yusuf Hoca nerede?
Yusuf Hoca bize daha sonra katılacak.
E, ne yapacağız peki?
İçeriye geçelim. Orada malzemeler hazır.
E, malzemeler derken? Şey, e, kameradan hoşlanmadıysanız e, ama bize hoca...
Yusuf Hoca izin verdiyse sorun yok. Hadi.
Hocam, bizi buraya niye getirdiniz? Bunlar ne? Bir açıklarsanız.
Buradan Azrail yokuşuna geçeceksiniz.
Biz mi?
Bakın, Bihruz'un kızı öldü. Onun yerine de Zeynep'i aldım.
Bihruz dediğiniz cin kadın mı?
Kızını öldürdüğünüz cin kadın.
Zeynep Azrail yokuşunda mı?
Evet.
Hocam, sonuç olarak biz Zeynep'i kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağız. Bize ne yapmamız gerektiğini söyleyin yani. Lafı uzatmaya gerek yok.
Azrail yokuşuna geçip Bihruz'a suçunuzun olmadığını, o küçük yılanı yanlışlıkla öldürdüğünüzü söyleyeceksiniz. Hatta yalvaracaksınız.
Peki bunu neden burada yapıyoruz?
Onunla temasa geçebilmek için bu izbe yere geldik. Hatta bu Yusuf Hoca'nın fikriydi. Unuttunuz mu? Bakın gençler, bu sizin tek şansınız. Çünkü sizler de artık tehlike altındasınız. Bu olaya Kulyas cinleri de dahil oldu.
Kulyas cinleri derken?
Cinler aleminin en tehlikeli ve görünmez kabilesidir. Bir cin öldürüldüğü zaman buna sebep olan insanları yakalarlar ve şeytan beziyle kefenlerler.
Şeytan bezi mi?
Şeytan beziyle kefenlenen insan cinler alemine geçmiş olur ve bir daha da asla geri dönemez.
Ee, neredeler peki bu kulyas cinleri?
Bizi izliyorlar. Zamanımız azaldı. Bunlar sizi cinler alemine götürecek olan büyüler ve tılsımlardır.
Ne yapacağız?
Sen de kapat artık şu kamerayı.
Ama az önce şey...
Buraya kadar. Kapat.
Ne o ya? Ne oluyor lan? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alo Yusuf Hocam.
Akın neredesiniz?
Akep'le buluştuk.
Akep mi? Hasbinallah.
Ne oldu ki?
O, o, o Akep değil, A- Akep burada. Kulyas cinleri Akep'i taklit etmiş. Kaçın oradan. Tuzağa düştünüz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dokuz elcin.
Tufan! Neredesiniz lan? Barış! Jale! Tufan! Bu ne lan? Bu ne lan? Allah kahretsin! Bu ne? Barış.
Onları gördüm. Kimi gördün? Kulyas cinleri. Kurtulamayacağız. Bizi de alacaklar. Barış. Barış.
Amin. Hocam şimdi bu vakanın satanizmle falan alakası olmadığını anladım. Bu gençlerin cinler alemine kaçırıldığını da kabul ediyorum. Ama şu soruma cevap ver. Öldüler mi, yaşıyorlar mı?
Dahilet ya Rabbi.
Hocam, öldüler mi, yaşıyorlar mı?